İstanbul'un en eski yerleşim yeri Fatih'te on bin bina için yenileme kararı çıkarıldı. Riskli binalar kentsel dönüşüm kapsamına alındı.
Fatih'te kırk beş bin bina var şu anda. Bu kırk beş bin binanın on bin tanesi zaten tarihi ve tescilli binalar.
Geriye otuz beş bin bina kalıyor. Onların on bini, yani hiç azımsanmayacak kadar fazlası riskli. Hepsi geri dönüşüm planına alındı.
Fatih yenilenemeyince depreme karşı hazırlığımız olmuyor. Fatih yenilenemeyince burada yaşamaya gayret eden gerçek Fatihliler İstanbul, Fatih dışına çıkıyorlar. O zaman şehre ilk gelen yerli ya da yabancı göçmenler Fatih'e yerleşiyorlar. Bu sefer de e, kontrol edilemez bir Fatih ortaya çıkıyor.
Kontrolden daha öte depreme hazır bir Fatih yok. İşte bunun için yıllardır vatandaşlar binalarını yenilemek istiyordu. Ancak önlerinde engel vardı. O da kat ve daire kaybıydı.
Ellerinde tapusu olan, iskanı olan vatandaşlar evlerini yenileyemiyordu. Yani on kat daire bize geldiğinde biz altı dediğimizde haklı olarak vatandaş şunu soruyordu. Peki bizim dört daire kim, hangi dört kişi dairesinden feragat edecek? Dolayısıyla burada yenilenme sağlanamıyordu.
O bürokratik engel aşıldı. on bin binanın yıkılarak yeniden yapılmasına imkan sağlayan plan düzenlemesi Fatih Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Koruma Kurulu'ndan oy birliğiyle geçti.
Vatandaş artık müracaat etmeye başladı. Bir hafta içerisinde yaklaşık altmışa yakın vatandaşımız müracaat etti, bilgi alıyorlar.
Sayı şimdilik az ancak başvurular daha da artacak.
Bu binaların tamamına yakın riskli binalar. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın riskli binalara verdiği bir takım destekler var. Nedir o destek? Bir buçuk yıl kira yardımı bakanlığımız veriyor. Biz burada onlara öncülük ediyoruz. Parası yoksa, kredi kullanmak istiyorsa evini yenilerken ona kredi faiz desteği veriyor bakanlığımız.
Eminönü bölgesindeki tarihi dokunun fazla olduğu yerler kentsel dönüşüm planı kapsamında değil.